Rahatlamadım.
Jensiyu. Jensiyu. Kim kimsin sen? Jensi geldim diyorsun. <laughs> Kızıl yıldız değil ya. Böyle. Dört yıldız.
Değil mi anneciğim? Hoş geldin.
Jensio.
Ay vallahi.
Hadi beğeni yap. Aa, bir tane beğeni. Ne kadar ayıp. Yusuf Sert. Hadi ekranı tık tık. Gençler. Destekçi gençler. Bisküvi gibi bir şey var mı Yusra, tatlı bir şey?
Nereden bilsin Yusuf ya? Kalk kalk.
Getirsene aşkım.
Ee, ver dur bir bakayım.
Getir aşkım.
Bakayım. Peki ya lokum ister misin?
Her şey. Anıl selam. Anıl Özkarhan. Hoş geldin. Ekrana tıklayın yeni gelenler. Tik tik. Cenk Yung. Merhaba Cenk Yung. Anıl Özkarhan. Yaş kemale erdi. Ne yapacaksın yaşı? Gördüğün yaştayım. Melike hoş geldin Melike'cim.
Anneanne. Anneanne. Magnum ister misin?
İsterim.
Salak sana kalmayacak. Alamam bir daha.
Ne?
Bir daha alamam.
Balkız hoş geldin.
Neden ki?
Alamam.
Hadi ekrana tıklayın ama bir tane var beğeni ya. Olmaz ki öyle. Nasılsın Balkız?
İyiyim Melike. Çok şükür. <laughs> Jensen ne diyorsun? <laughs> Ay, yaptın. Aferin.
Yok şeyi. E, mangonun şeyini kes. Yok şeyi. E, mangonun şeyini kes.
Oo, Cenk doğru. <laughs> Nasıl tanıyor? Ana. Bir ordu maşallah. Dört çocuk bir torun. Kim ne yapsın bizi? Gören dört nala kaçar. <coughs> Bu hayat pahalılığında. Canın, canın sağ olsun Jane John, Çinçon, Jensu, Jensu muydu? Jensio.
Yani var ya, oturduğun yerden çocuğa böyle iş yaptırıyorsun ya, sinir oluyorum ha.
Yapmasın canım, Allah Allah.
Sorma. Üstünü bilmem ne getir.
Neyi sorma.
Kalk kendin al.
Bak şey açık kalmış.
E öyle yapar işte.
Dolap.
Kalk kendin al.
Yusra.
Kapattım kapattım gari. Kapattım.
Tamam aşkım, açık bırakma öyle.
Yes.
Bozulur. Ecnebi galiba. Herkes ecnebi. Herkes Rus, Azeri.
Al anne.
E açsana karın. He, kartonu açmaya çalıştın sen. Yeni açtın. Tüh.
Yani e, bunun şeyini açma, e, kağıdını aç, açma.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim canım benim. Mersi.